Yanıyor yanıyor.
Ahmet, Ahmet.
La öbür tarafından getireyim diyorum ben sana.
Ahmet geçme oraya.
Yok ya, ben şu tarafa geçeceğim. Ta ilerideki kayaya getiriyorum ben sana ya.
Muhtemelen Boynuz mağarasına giriş.
Boynuzlu mağarasına giriş.
Evet. Boynuzcu mağarasına avdet edeceğiz. Arkadaşlar haydi hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Hadi rast gelsin.
Kendinize dikkat edin. Ben dikkat ederim. Şu kesilmiyor değil mi Kadir abi?
Bakayım bir.
Yok yok.
Bakayım bir.
Çekiliyor.
Oo.
Hüseyin gel gitme, intihar etme Hüseyin.
Gel gitmedi. Koyma beni ellerde.
Ondan sonra görünmez. Burada.
Çekin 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 çekin.
He?
Oğlum fazla gitme hadi.
Öyle iyi mi?
Sarkacağım şuradan, bir şey yapmayacağım.
He?
Şu değmiyor değil mi?
Burayı burayı.
Değmiyor değmiyor.
Burayı.
Değmiyor değil mi? Yok yok, sorun yok. Fıstık gibi. Hiç problem değil.
Kadir Kadir çok yanaşma.
Çok rahat gidiyor. Vay vay. Vay. Hayat bu be.
Hüseyin gel intihar etme gel ya.
Tamam.
Hı hı.
Haydi hoşça kalın. Negatife gidiyorum.
Dur. Hayır.
Sallanacağım.
Kayboldu ama sen oradan çekeceksin.
Kayboldu buradan görünmüyor. Ahmet oradan görünüyor mu?
Oy!
Ben görüyorum.
Kertenkele.
Ben görüyorum, kayboldu.
Gel getir.
Ulan aslanım sen deli misin cinli misin gel git ya.
Aman Kadir dikkat.
O şey
Ahmet oran iyi mi?
merdivene indi merdivene.
Kaybolma.
Eskiden yapan elle vurmaz yani o iş,
Gel bu tarafa gel.
Burası çok güzel.
değil mi?
Değil değil.
He?
Değil.
Bak şurada yeşil falan şey var. Çimler olmuş çok güzel.
Alo. Alo alo.
Görünmüyor ki.
Aman oğlum dikkat et ha.
Dur dur alıp geleyim. Nereden geleceğim?
Ya aşağıdan gelelim.
Yukarıdan bir dolaşalım o zaman. Yukarı mı?
Video mu çekiyor?
Hı hı.
Oradan hiç görünmez.
Ben çekiyorum da.
Makineye versem
Hüseyin intihar etme gel lan.
Ben burada bekliyorum.
Allah Allah.
Bekleyeyim mi?
Yok sen çıkarken çekelim artık.
Oraya gelen yok mu başka? He?
Yüzünü görüyor musun? Yok. Ağacın arkasında
2 metre bir şey var. Ya adamlar taşlar ve ağaçları bile şey yapmış.
Bir de saklan.
Yavaş yavaş.
Vardı mı?
Vardı varacak. Vardı.
Geldi.
Vardı.
Operasyon tamam.
Keşfet bakalım oraları bir, aç feneri.
Ya acelen mi?
Oradan Kadir çekti mi?
Videoyu alıyorum ben.
Ya Ahmet Doruk sen çeksene, orada makine yok mu?
Hüseyin şu tarafa geçsene bir.
Geçeceğim abi zaten.
Şu yeşil çim gibi yere.
Dur dur ben oradan alıyorum.
Hocam dikkat et bak orada.
Seni gördüm.
Dikkat et, orası kaya falan ya.
He?
Ahmet neredesin? Arkadan dolaş Ali abi, sen oradan gelme.
Öyle mi?
Oradan gelme, arkadan dolaş. İn aşağıya oradan. Ha oradan aşağıya in. Ha oradan aşağıya inersin.
Güneş o tarafa gidiyor.
Çimiyle beraber bak ne kadar güzel.
Ha?
Görüyor musun?
Hüseyin meydana çıktın mı?
Çıkıyorum, çıkıyorum. Ne tarafa gideyim diye düşündüm de.
Şeye,
Burası rahat tabii canım.
Ahmet'e doğru git de.
Ben şimdi ipten çıkacağım.
Ahmet'e doğru git de şu güneşle beraber o çimi çekelim.
Ha. Tamam dur.
Oraya geç Ali abi.
Orası çok güzel görünüyor.
Görüyor musun?
Az daha git.
Dur abi dur. Bir.
Baba
Bir altı.
Gel bakayım bakayım. Benim aklıma şimdi.
Hüseyin.
Buyurun.
Ulan meydana çık lan.
Ha? Güneşe çıktım.
Çekme ya.
Gören var mı?
Tamam.
Okey mi?
Tamam oğlum taş filan.
Dur dur daha.
Allah buradan gözükmüyor. Mu gözüküyor?
Tamam ben şimdi ipten çıkacağım.
Önce keşfet.
El salla, el salla.
Ağaçların yanına geç bakayım.
Nereye gideyim?
Tamam.
Ağaçların yanına.
Tamam geliyor. Oraya geliyor.
Alfayı dörtleyelim beyler.
Ya o ağacın nasıl yanıyor? Ya ağaçtan inmek bir şey değil ama ağaç o ağacın yanına inmek.
Hüseyin deli misin senin? Ne işin var orada lan?
Deli mi akıllı mı?
Oradan mı inilmez?
Sen neredesin?
Ben buradayım bak.
Ben de siz oradan buradan çıkın.
Hüseyin merhaba.
El sallayın.
Kadir abi sakın şey etme.
El sallayın el.
Yürü bakalım yürü.
He?
Mağaralara yürü bakalım. Boynuzlara.
Ulan ne merak ettim şimdi var.
Önce ne tarafa gideyim?
Şey yapmak iniş çok kolay oldu.
Kolay olsun.
Vallahi çok Ha.
Bir tane oluyor da.
Ben deneyeyim artık.
Değil mi? Belli merli sonra öyle bir.
Ha, ha, ha.
Ama inilmez ya.
Böyle şey gibi kay gibi.
Hayır. Yani şöyle evi.
Harita görünüyor mu? Görünüyor mu? Görünüyor. Ha, gel. Ne oldu?
Haydi la bir çık şöyle.
Dur dur.
Şöyle şöyle Antalya'da
Dur üşüdüm.
gelen yerde bir yola.
Görünmüyor ki.
O kadar yüksek ki.
Burada göremem ki.
Ama yüksek bir kaya.
Mesela bak bir daha.
Hayır.
Ne oluyor?
Evet. Oradan arkadaş öyle iniyorlar ki
Çok güzel.
kızlar falan iniyor. Kızlar falan iniyor.
Su akar.
Suyla.
Ben ikisiyle beraber mi gidip geleyim acaba ya?
Manzara çok güzel.
Allah Allah.